Bizim çalışmalarımıza katılınca ne oluyor hocam diyenlere örnek olacak bir video şimdi.
Benim bundan yaklaşık 1,5-2 yıl önceki halimin fotoğrafını veremiyoruz herhalde, değil mi? Veremiyorsak.
Videoda ekleriz sonra.
Ha, videoda ekleyebiliyorsak ekleyelim. Benim boyum 1.96, 10-115 kiloyken 140 kiloya çıktım hocam. Ben bu kiloları bu imajinasyonla verdim.
Allah Allah.
Evet.
140 kilodan 90 kiloya
Şu an 90 kilo değilim hocam. Şu an 120 kiloyum. 20 kilo verdim.
123 göstermiyorsun. Tabii boyun var.
Boyum 1.96. Biz Konya'dan geliyoruz ya.
Evet.
Bizde etli ekmek var, su böreği var, Yaprak sarması var, tandır var.
Tandır var.
Aman Allah'ım, annem benim eski Osmanlı kadınlarındandır. Harikulade börekler açar, harikulade böyle tatlılar açar filan. Yani ona rağmen mesela biraz daha tabii vermemiz gerekiyor.
20 kilo verdin o
Onun farkındayım. 21 günde 20 kilo veremezler ama süreç içerisinde vücudundaki kilo alımı duracak ve ibreler tersine dönmeye başlayacak. Arkadaşlar, yaptığınız hiçbir çalışmayı, yani biz bakın bu çalışmalar, bunların hepsi zamanın ve mekanın içerisinde bize yavaş yavaş hediye edilecek şeyler. Biz o çalışmada en temelde ne yapıyoruz mesela biliyor musunuz? Yani tamam, bilinçaltı orada hayalde, hayalimizde koştuğumuzu bilmiyor belki ama biz Allahü Teala'ya niyazda bulunarak evrene de niyetimizi belirterek aslında kilo verme niyetimizi ortaya çıkartıyoruz. Ve bilinçaltımızda da bunu sembol diliyle görsel ve imajinasyon haline dönüştürüyoruz. Niyetiniz ne hocam? Türker Bey, ben Instagram hesabımı açarken buraları jenerikte yayınlayın. Ben Instagram hesabımı açarken ben bu adama konuk olacağım dedim ya. İşte sorsun söylesin yani.
Çok güzel.
Yeminle söylüyorum, yeminle bak. Ben bu adama konuk olacağım dedim. Sizden önce.